Klasik tabakat kitaplarımızdan Hilyetül Evliya'dan bir cümle okuyacağım. Ariflerin üç tavsiyesi olmuştur. Kim ahiret için çalışırsa Allah onu dünya derdinden kurtarır. 2. Kim iç alemini ıslah ederse Allah da onun dış alemini düzeltir. 3. Kim de Rabbi ile arasını düzeltirse Allah da onun insanlarla arasını düzeltir. Evet, ariflerin birçok keşifleri, öğretileri, kalplerine gelen ilhamlar bize büyük dersler vermeye devam ediyor. Biz de sıkıntılı geçirdiğimiz bir dünya hayatında bu üç nasihati tutarsak feraha ereriz diye düşünüyorum. Bu nasihatlerden birisi, kim ahiret için çalışırsa Allah onu dünya derdinden kurtarır. Hani derler ya, derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Müminler dünyayı maksudu bizzat yaptıklarında, bir mesele haline getirdiklerinde, en ciddi konu olarak onu ele aldıklarında kaderin bir cilvesi, Cenab-ı Allah da madem bunu çok önemsiyorsunuz, ben de onunla sizi küskün hale getireceğim. Yani Allah sevdiği kullarına böyle yapıyor. Ya onlar dünyaya küsmeli kendi iradeleriyle, onlar bunu yapmıyorlarsa dünya onlara küsüyor. Yani dünya bir hadisi kutsi'nin ifadesiyle Cenab-ı Allah dünyaya bir emir vermiş. Kullarım senin peşinden koşarlarsa sen onlardan kaç, seni yakalayamasınlar. Ama sırtını dönerlerse sen de onların peşinden koş, senden kaçamasınlar. Dünyayla böyle bir ilişkimiz var. Arifler bu tavsiyede bulunmuşlar. Ahiret için çalışırsak Allah onu dünya derdinden kurtarır. Mevlana Hazretlerinin de böyle bir nasihatı vardı. Dertlerini tek dert yap. Diğer dertlerini Allah çözer buyuruyordu. Yani din derdi yap, maneviyat derdi yap, imanını dert edin. Tek derdin bu olsun. Diğer dertlerinin nasıl kolaylıkla çözüldüğünü, Cenab-ı Allah'ın o dertleri çözmek için sana nasıl yardımcılar gönderdiğini kendin göreceksin. Kur'an-ı Kerim'de de bazı ayetlerde bu vurgulanır. Kim dünyayı isterse ona dünyadan veririz fakat ahiretten nasibi olmaz. Kim ahireti isterse ona dünyadan da dilediğimiz kadarını veririz buyuruyor. Demek ki yöntem aslında ahireti yüceltmek. Çünkü baki ve kalıcı bir yaşam sahamız, gerçek hayatımız, ana yurdumuz orası. Burası bir anne karnı gibi bir imtihan yurdu, bir meşakkat yurdu, bir istasyon. Bu istasyondan biz geçip gideceğiz. O yüzden bu istasyondaki meseleleri gözümüzde fazla büyütmemek gerekir ki Allah bizi o büyüttüğümüz meselelerle karşı karşıya bırakmasın.
İkinci tavsiyede ıslah çalışmalarından bahsedilmiş. Kim iç alemini ıslah ederse Allah da onun dış alemini düzeltir. Yani içimizdeki duyguları çalışmak, yani tevekkül gibi, teslimiyet gibi duyguları çalışmak, içimizdeki sıkıntılı duyguları çözmeye çalışmak, öfke gibi, haset gibi, hırs gibi. Bizim çalışma alanımız orası. Çünkü duygularımıza birer hudut konulmamış. Bu hududu koymak insana bırakılmış. Bir insan bir kişiye de öfkelenebilir, bütün insanlara da öfkelenebilir. Yani hududu olmayan duygularımız var. İnsana bırakılmış. Halbuki duyu organlarımızın, dış dünyaya bakan duyu organlarımızın hudutları var. Gözümüz belli bir frekans aralığını görüyor. İyi ki öyle. Bir suyu bile içemezdik, içindeki mikroorganizmaları görseydik. Kulağımızın bir işitme aralığı var. İyi ki böyle, yoksa yeryüzü dönerken dünyanın dönüşünün çıkardığı sesi bile duyardık. Karıncanın ayak sesini bile duyardık. Orayı da Cenab-ı Allah hudutlandırmış, bizim yararımıza hudutlandırmış. Fakat öfke gibi, kin gibi, adavet gibi duyguları, hırs gibi duyguları hudutsuz bırakmış. Bunun hudutlandırmayı insana bırakmış. İradesiyle, çabasıyla, gayretiyle insan bunları hudutlandıracak. Yani iç dünyasını ıslah eden bir kişinin dış dünyasını Allah ıslah eder diyor. Halbuki biz böyle yüzeysel baktığımızda şöyle düşünürüz. Dışımızdaki koşullar güzelleşirse, normalleşirse, iyileşirse, hayal ettiğimiz gibi olursa içimizdeki duygular da güzel olur. Mutlu oluruz, saadetli oluruz, hırslarımız diner, öfkelerimiz diner diye düşünüyoruz. Halbuki iş tam tersidir. İçimizdeki duyguları tamir edebilirsek dışımızdaki en küçük şeyler bile bizi mutlu etmeye yetebilir. Bir yazar şöyle bir ifade kullanmış, bir romancı bir romanında. İki dünyam var diyor. Birisi fiziksel dünyam. Orada bir sürü sıkıntılar, acılar, mahrumiyetler de var. Bir de zihinsel dünyam, yorumlarımdan oluşan, düşüncelerimden oluşan zihinsel dünyam. Ve bu yazar diyor ki eğer zihinsel dünyam yeterince zengin olsaydı, fiziksel dünyada başımı sokabileceğim bir ev, gündelik gıdam bana mutlu olmak için yeterdi de artardı. Fakat zihinsel dünyam, yorumlarımdan oluşan dünyam kısıtlı, dar ve fakir olduğu için bana hiçbir şey yetmiyor, hiçbir şey beni mutlu etmiyor. Demek ki dışarıdaki koşulların insanı mutlu etmesinin şartı insanın iç sisteminin düzenli olmasıdır. Ve dışarıyı düzeltmek yerine iç sistemimizi düzeltmekten işe başlamamız lazım. O zaman göreceğiz ki İçinde bulunduğumuz koşullar değişmeden bile, şu anki hali hazırdaki durumuyla bile bir mutluluk kaynağıdır. Eğer içimizdeki denge yerine oturabilmişse. Şimdiki insanlar, şimdiki zaman, şimdiki koşullar, şu andaki nimetler, şimdiye kadarki başarılar beni mutlu etmeye yetecektir eğer iç dünyamda bir ıslah mümkün olmuşsa. Üçüncü maddede de insan ilişkilerine dair bir reçete yazılıyor. Kim de Rabbi ile arasını düzeltirse Allah da onun insanlarla arasını düzeltir. Yani insanlarla aramızın bozuk olması da bir musibet kaynağı ve canımızı en sıkan konulardan birisi. Kimilerinin çocuklarıyla problemi var, kimilerinin anne babalarıyla problemi var, kimilerinin komşularıyla, kimilerinin iş arkadaşlarıyla problemi var. İnsanın canını en sıkan konulardan birisi bu. O ilişkileri düzeltmek için gayret sarf ediyoruz. Psikologlara gidiyoruz, kitaplar okuyoruz, kiminden özür diliyoruz, kimilerini barıştırıyoruz. Böyle bir dışarıda bir gayretimiz var. Fakat arifler bize bir sır vermişler. Demişler ki Allah'la aranı düzeltirsen insanlarla aranı da Allah düzeltir. Bunlar tabii tecrübe edilecek, denenecek, denenince işe yaradığı görülecek olan ilaçlar. Bunu matematiksel bir formül gibi düşünmeye gerek yok. Fakat bunu denemeye gerek var. Cenab-ı Allah'la ilişkilerim bozuk, zayıf, harap olmuş. Aynı zamanda insanlarla ilişkilerim de harap olmuş. Nereden başlayalım? Cenab-ı Allah'la ilişkilerimi tamir edelim. Ben onları tamir ettikçe dışarıdaki insanlarla ilişkimin kendiliğinden pek de bir gayret sarf etmeden düzeldiğini görünce ariflerin bu üç tavsiyesinin ne kadar isabetli olduğu anlaşılacak. Aslında arifler bize böyle sırlı şeyler söylüyorlar. Onlar bunları deneyerek görmüşler. Kalbine gelen ilhamlarla, hislerle görmüşler. Kur'an ve sünnetin ışığında bu düsturları çıkarmışlar ve günümüze de ışık tutmuşlar. Aslında onların nasihatleri, tabakat kitaplarındaki sözleri böyle topluca değerlendirildiğinde olaylara yaklaşım tarzlarının böyle olduğunu görüyoruz. Mesela dış dünyayla ilgili şu tespitlerini çok sık olarak görüyoruz. Eğer mahlukatın sana hizmetkar, itaatkar olmasını istiyorsan Allah'a olan itaatini arttır demişler. Yani kainat aslında insana hizmetkar. Fakat bazen bazı cızırtılar çıkıyor, bazı kısa devreler oluyor. Arifler demişler ki Allah'a itaatini arttırırsan mahlukatın sana olan itaatinin arttığını görürsün. Tabii ki biz insanların bize itaati peşinde değiliz. Fakat hadiselerin, olayların insana hizmetkar olması değerli bir şeydir. Bunu kaybetmemek için Cenab-ı Allah'a olan itaatini kişinin gözden geçirmesi gerekir. Çünkü Bütün kainat insana hizmetkar olsun diye yaratılmıştır. İnsan da Allah'a hizmetkar olsun diye yaratılmıştır. Bu iki formül birbirisini dengeleyen taraflarıyla değerlendirilmesi gerekir. Şayet bu formülde bir arıza varsa diğer tarafa da sirayet etmesi oldukça hızlı bir şekilde olacaktır.